Merhabalar hanımlar. Bugün bu güzel anahtarlığımızın yapımı ile ilgili karşınızdayız. Öncelikle iplerimizin rengi sarı ve kahverengi olarak ayarladım. Tabi siz farklı renklerde de ayarlayabilirsiniz. İsterseniz zaman kaybetmeden hemen başlayalım. İpimizi şöyle sihirli halkayla başlıyoruz. Parmağımızın etrafına doluyoruz. Şöyle. Sihirli halkanın içerisine şöyle yapalım. Biraz küçültelim. 10 kez dolduruyoruz sık iğne olarak. Elinizden geldiğince bol doldurmaya çalışın. Sıkmamaya çalışın. Daha sonrasında buradaki ipimizi sıkıyoruz. Olabildiğince sıktım. Gördüğünüz gibi. Şimdi ilmek ayırıcımızı takıyoruz. Ve daha sonra her sık iğnenin başına ikişer tane sık iğne yaparak burada 6 tane yapmıştık. 12 tane yapacak şekilde başlayalım. Birinci biraz zor oluyor. Şöyle öncelikle kenarını kaldırın. 1, evet, şimdi oldu. 1, 2. Aynı yere çift sık iğne yapıyoruz. Tekrar yan tarafına geçiyoruz. 1 ve 2. Tekrar yan tarafına geçiyoruz. 1 ve 2.
Evet, şimdi ikişer tane batarak toplamda 12 tane sık iğne yaptık. Birinci sıramız normal sık iğneydi. İkinci sıramız her sık iğnenin üzerine ikişer defa batıyorduk. Üçüncü sıramızda ise bir tanesini normal sık iğne yapıyoruz. Yan tarafına geçiyoruz. Buraya iki tane sık iğne yapıyoruz. Şöyle iki tane yaptık. Hemen yan tarafına geçiyoruz. Yine bir tane sık iğne yapıyoruz. Diğer tarafına geçiyoruz. Yine iki tane sık iğne yaparak burayı dolduruyoruz. Şimdi sıra sonuna geldik. Bu sıramızda ise iki tane sık iğne yapıyoruz. Bir, hemen yan tarafına geçiyoruz. Bir tane daha sık iğne yapıyoruz. 2 oldu. Ve yan tarafındakini, yani üçüncüye iki tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar bir tane sık iğne, bir tane daha sık iğne ve yan tarafına iki tane sık iğne. Farz edin ki bu işlemi yaparken yanlışlıkla karıştırdınız saymayı ve hangisini yapacağınızı bilemiyorsunuz. Bakın şöyle daha yakından göstermeye çalışayım. Burada şu bir tane sık iğne, deliğe bir tane batılmış. Burası da bir tane sık iğne. Gördüğünüz gibi. Şuraya bir sık iğne, şuraya bir sık iğne batıyoruz. İki tane battığımız sık iğnenin tepesine iki tane batacağız. Zaten kendini gösteriyor. Sanki bir altıgen gibi düşünün. Bakın bir, iki tanenin tepesine iki tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde yine sıra sonuna gelelim. Bu sırayı da tamamladıktan sonra bu defa 3 tane sık iğne yapıyoruz ayrı ayrı. 1, 2, 3 tane yaptık. Ve dördüncüye yine bakın iki tane sık iğnenin tam tepesine batacağız. Şuradaki iki tane sık iğne yapıyoruz aynı deliğe. 1, 2.
Şimdi bu sıramızda yaptıktan sonra normalde bir tane zincir çekip buradan kesmemiz gerekiyor. Bakın ben bir tane yaptım. Bir zincir çektim ve bunu kestim. İkinciye geldiğimde bunu kesmiyorum. Kesik olanı ters çevirip arkasına koyuyorum. Bir sıra daha burada öreceğiz. Yani birleştireceğiz. Bunu da göstereyim hemen. Bakın şu son yaptığımız sık iğnenin tepesine batacağız. Tabi buradan bir tane alıyoruz. Buradan da yine son yaptığımıza batıyoruz. Bir tane yaptık. Hatta şunu da şöyle aradan geçirelim ki sıkışsın. Bir tane yaptık gördüğünüz gibi. Önden de bir tane alıyoruz. Arkadan da yan alıyoruz. Bu 2. Toplamda 4 tane normal sık iğne yapıyoruz. Üçüncü bu. Bir tane daha alıyoruz. Bu da dördüncü. Gördüğünüz gibi bu şekilde birleştirerek gidiyoruz. Bunun kaydını düşünmeyin. Üst üste geldiğinde şöyle hiç belli bile olmayacak. Dördüncüyü yaptıktan sonra yine buraya diğeriyle birleştirerek iki tane aynı deliğe sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde. Sonuna kadar gelelim. Sonunda içerisine birazcık elyaf dolduralım ve orta bölümümüzün burasını bitirelim. Evet, şimdi sona geldik. Bakın az bir boşluğumuz kaldı burada. Biraz dolduralım. Şöyle makas yardımıyla doldurursanız daha kolay olur. El yordamıyla dolduruyorum. Çünkü ne kadar sert olmasını isterseniz siz ona göre doldurabilirsiniz. Bu şu an yeterli benim için. Şöyle elinizle de dağıtabilirsiniz. Evet, şimdi devam edelim. Bakın kapatıyoruz artık. Son bir. Yine arkadakini alıyorum. 2.
3 ve 4. Son ilmeğe geldiğimizde bakın çıkartıyorum. Buraya iki tane yapmamız lazım. Bunu aldık. En arkayı çevirdiğimizde bakın şu sondaki batıyoruz. 1, bir tane daha batmamız lazım. Zaten battığımız için otomatik olarak onu algılıyor. Şöyle iki tane yaptık. Bir zincir çekiyoruz ve kesiyoruz. Ortamız hazırlandı. Şimdi çiçeğimizin güzel olması için sarı renkle başlayacağız. Sarı renkle başlarken öncelikle şu yaprakları yapmadan tüm sırayı sık iğne olarak dönüp yine aynı başlangıç noktasına geleceğim. Burada size göstermek istediğim şu. Şurada biliyorsunuz bakın. İlmek kaydırma yaparsam burada büyük bir kalın görüntü oluşacak. Ben bu olmasın diye ve ortada da boşluk oluşmasın diye son yaptığım ilmeğe batıyorum. Buradan sarı ilmek çekiyorum. İki tane oldu. İkisini elimle tutuyorum. Bir tane zincir çektim. Hemen şöyle bakıyorum. Sıradaki ilmek hangisi? Şuradaki. Hemen şuraya sıkışmış şekilde duruyor. Bakın batıyorum. Bu da sıkıştırıyorum yine. Aradan yürüterek gideceğim. Sırayla şimdi başlıyorum. Ben biraz sıkı ördüğüm için yine batmakta zorluk çekiyorum. Siz bol örerseniz delik olmayacak şekilde buralarda bakın şuraların delik delik olmaması için sıkı örmeye çalışın. Ama çok sıkı da benimki gibi de örmeyin. Bu defa böyle batmakta zorluk çekiyoruz.
Ayrıca tığ seçiminizi de düzgün yapabilirsiniz. Ben rahat batabilmek için 2,5 milimlik tığ kullandım. Normal şartlarda bu iplerim kalın, 3 numara kullanabilirsiniz ama bu orta bölüm delik olacak diye kötü görünmemesi için kalın tığ kullanmıyorum. İnce tığla yapıyorum. Evet, sıra sonuna kadar tamamlayalım. Şimdi son sık iğnemizi tamamladık. Burada ilk battığımızda bir zincir çektiğimiz ilmeğimizin içerisine son bir kez daha batıyoruz. Çünkü orada bir ilmek oluşmadı. Bakın şöyle birleştirmiş olduk. Şimdi buraya iki tane zincir çekiyoruz. Artık çiçeğimizin yapraklarını yapacağız. İki zincir çektikten sonra üzerine alıyoruz. Hemen yandaki ilk sık iğnemize batıyoruz ve ikili trabzan yapıyoruz. Arkasından bir zincir çekiyoruz. Bakın yaptığımız ikili trabzanın şuradan batıyoruz. Şöyle ilmek kaydırma yapıyoruz. Bu şekilde. Tekrar üzerine aldık. Yanındaki sık iğneye tekrar ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. Bu defa iki tane zincir çekiyoruz. Hemen bu son yaptığımızın dibine batıyoruz ve ilmek kaydırıyoruz. Evet. Şimdi yine iki tane zincir çekiyoruz. Burada yine tekrarlayalım. Bakın iki tane zincir çektim. Üzerine aldım. Hemen yan taraftaki sık iğneye battım. İkili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Az önce yaptığım ikili trabzanın şuradaki ilmeklerinden ilmek kaydırma yapıyorum. Yine üzerine aldım. Yan tarafındaki sık iğneye yine ikili trabzan yapıyorum. Yine iki tane zincir çekiyorum. Ve son yaptığım ikili trabzanın dibine ilmek kaydırma yapıyorum. O tepede yaptığımız bir tane zincir ve ilmek kaydırma, bakın şuradaki ucundaki sivriliği veriyor.
Bir kez daha tekrarlayalım. 2 tane zincir çektik. Üzerine aldık. Yan taraftaki sık iğneye ikili trabzan yaptık. Bakın şu son çektiğim ikili trabzanın içinden tekrar geçeceğim. Bir zincir çektikten sonra tekrar o son çektiğimin içinden ilmek kaydırmayla geçtim. Tekrar üzerine aldım. Yan taraftakine geçtim. 1 ve 2. Üzerine aldım. Pardon, 2 zincir çektikten sonra son yaptığımın dibine battım ve ilmek kaydırma yaptım. Sıra sonuna kadar gelelim. En son şu halkayı göstereceğim ve daha sonrasında bitiriyoruz. Evet, sonuncuya da geldik. Bakın sonuncuyu yaptık. Son sık iğnemize de battık. İlmek kaydırmamızı da yaptık. Şimdi toplamda 35 tane zincir çekiyoruz. 35 taneyi çektik. Düz tarafını size baktığından emin olun. Daha sonrasında da şurada bakın ilk başladığımız tek kalan son sık iğneye batıyoruz. Ve bir zincir çekiyoruz. Çiçeğimizi bitiriyoruz. Burada da ilmek kaydırma yaparak şurada önden yapalım. Şimdi arkasından da gizleyelim. Bakın gördüğünüz gibi anahtarlığımız tamamlandı. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin.